Heaven'a arka arkaya üç tane bak. Diklemesine diklemesine atalım. Heaven'da alanları kalmasın.
Mantıklı.
Oduncu reis bize bir ghost ısmarlasan ya. Yok.
Memo atla atla.
Yok ben sana uymam bir daha git. Buradan oduncu pik diyeceğim ben.
Ya beni bıraktın.
Hatta şöyle diklemesine at benimkini, tamam mı?
Tamam sen at.
Üste çık ha.
Görevin daha bitmemek böyle oluyormuş.
La oğlum kaçın lan.
Uzun geldi, uzun geldi, uzun geldi.
<laughs> Adama geçemiyor. Ah be.
Ne yapıyor oğlum bırak.
Uzun adam. Ay.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oy. Ahmet elli kuruş göndermiş abi demiş. E, bok gibi yayın yapıyorsun demiş. Teşekkür ederim Ahmet.
Ama alamaz gerizekalı falan diyor.
Ne diyor da?
Evet. Peki burada duvarın yanında boşluk bırakan kim?
O güzel bir duvar bir kere Fatma.
At bakayım bir daha duvar katı oraya.
Alın bir de yavaşlatma. Alın size şu yavaşlatmayı da. Ya.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Nereden attık ay yine ya?
Hadi girin. Hadi girin. Hadi gir.
Hadi gir.
<laughs>
Hadi yap.
Spike B'de düştü.
Hayır bir daha zıpla.
Oo vurdum. <laughs> Bunlar kendi zıplaya zıplaya öldüler bu arada.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Oğlum A'dan gelmiş.
Hayır. Hayır bizim adamı kaldıracaktım.
Savunucular kazandı.
Görevin daha bitmemek böyle
Ben mi kaldırdım, Fatma mı kaldırdı onu? Mahmut kaldırmış.
Ya.
Bir daha kopya açıyorsun Mahmut.
Mehmet o.
Açma Mahmut bir daha kopya.
Mehmet açma bir daha.
Karşılaşma bulundu.
Açmadım bir daha kopya.
Bende miydi? Sendeydi ya. Yine
Evet.
Hayır Mahmut niye açıyorsun?
trolleme beni ya. Ya ama. <laughs> Ya Allah kamera düştü yere. Şaka buldum.
<laughs>
Kopya oyunlarında oynanabilecek tek bir karakter vardır.
Tabii.
Sage. Bilmiyorum.
Seç troll mü?
Her daim koşarım.
Neresi troll ya Sage'in? Sage troll diyen kopya oynamamıştır şimdiye kadar.
Seç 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 kanka ne trollü ya?
Aa şimdi atamıyorum. Önce benim atmam lazımdı.
Lan buradan geçiliyor.
Heh atılıyor.
Ahmet buradan geçiliyor kanka.
Nasıl Memo?
Kankam adam koyayım. Da önemli değil ki. Dur lan.
Can bas, can bas bana bir, bir tur can basın.
İyileştiriyorum.
Adam sıfır bıraktı bende. Hah iyi yüz oldu.
Hala burada mı öldü mü o?
Öldü öldü. Bak bak şimdi geçilmiyor Mehmet.
Aa.
Beni unuttun ama.
Bir tane oradan görecek ya, bir tane buradan.
Bu nedir lan?
Aa. Sen anladım yaptığınızı şu an. E, kapatmışsınız buraya.
Ya kapamam.
<laughs>
Vuruyorlar pato.
Abi.
Son oyuncu.
Oğlum adam <laughs> adamların ikisinin elinde de bomba varmış Mehmet.
Güm.
Nasıl çaldın Mehmet?
Güzeldi.
İyi çaldın.
Jet'i indirdim.
Mahmut'cum dur bekle. Ben sana ulti atarım.
Kanka tek kişi kaldı, tek kişi kaldı.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
O da burada.
Daha da kalmadı.
Kanka multi atabiliyorken at veren dedim ya.
Allah.
Ama şarkının devamı neydi? Niye unutuyorum ya?
Sen ve ben. Sen.
Elmanın iki yarısı mı? Niye? Böyle bir şey.
Bir elmanın iki yarısı.
Hey, neden çıkamıyor ya? Çok sinir bozucu.
Abi bir daha bir daha adam tutmaz dedim.
Mahmut öyle saçma bir ping girdi ki Mahmut.
Ya.
Bir şey diyeceğim, bu yoru nereye ışınlanıyor?
Öl ölmedim oğlum o. Ölmemiş.
Bir düşman kaldı.
Evet, mam mam internet espri yapmalı vakit söylersin ben de açarım.
Adama yalan attım.
Yaptığın espriyi fark etmedim mi sandın ha?
<laughs> Kanka iyi espriydi ama değil mi?
İşte bunlarla uğraş.
Yoru nereye ışınlanıyor falan.
Falan filan yani.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan!
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor. C'de düşman var. Dikkat dikkat.
Hiç vuramadım.
Mükemmel ulti kullandım. Aksini iddia eden nedir?
Spike ortada düştü. Üç.
Ya ses kasıyoruz kardeşim.
Dikkat dikkat.
Ne ne dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam vurdu böyle.
Kanka ben güzel oynadım da adam vurdu beni.
Yo oynayamadım.
Yapma ya. Oğlum nasıl zıpladım ama yukarı böyle Q E guard falan.
Yo helal.
Ya kardeşim biz bu oyuna çarşamba günü başlamadık. Nerede bu? Buradaki şeyi kırdınız mı? Gösterin bana onu. Aa, ben kırdım.
Kırılmış.
Ben kırdım. Hayatımda ilk defa buradaki şeyi kırdım.
A'da düşman görüldü.
Bu işte.
Duvar kuruldu. B'de düşman görüldü. İyileştiriyorum.
Çocuğu.
Niye küfür ediyorsun?
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Bu, bu kim?
Adamlar pompa kalkıyor durmadan.
Oğlum ulti atamıyorum.
Çünkü önünde Sage yok Memo.
Eyvallah canım benim.
<laughs> Mehmet bence yanlış kişi attın ya.
Seni göremiyorum.
<laughs>
Bombayı kur
Gel gel gel
Eyvallah.
sen.
gel gel gel.
Bombayı kur.
Kur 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 kur.
Bombaya koy.
Benim üzerine duvar kur.
Oh my what you sin dayu.
Benim üzerine duvar kur.
Spike yerinde.
İki tarafı kapatsınlar ya, sağı solu.
Üzerine kuruyorum. Kurdum üzerine.
E, ben kendim kuramadım. Şunu üzerine.
Geldi mi bomba bro?
Yala beni, öp beni.
İyileş. <laughs> Ya.
Mahmut gel.
Hangi seç ben anlamıyorum ki sen.
İyileşmem lazım.
Alttaki seçmişsin, üstteki seç.
Kardeşim iyileşmem lazım.
Kardeşim durma göre değişir.
İyileşmem lazım.
Devlet baksın bro, ben bakmam.
Oho. Arkadaşlık ölmüş ya.
Duvar kuruldu. Dolduruyorum. Bariyer kuruldu. Duvar dikkat dikkat.
Kaçın. Kaçın kaçın.
İki kat kurdum, hiç sıkıntı yok. İki kat.
<laughs> İki kat kurdum diyor. <laughs> İnşaat mühendisi. <laughs>
B'de yük kalmadı.
Can basın. Can basın. Can basın. Bana adamsın.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
Görevin daha bitmedi.
Abi pingine sokacağım ya.
Böyle oluyor.
Birini kaldırdım ama kim
Şuradan bir
Önünüzde sağda orada.
bilmiyorum.
çıkabilir miyim? Teşekkür.
Sağda sağda.
Dolduruyorum.
Solda.
B'de
Ya solda da olacak. Side
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Teşekkürler.
Abi sizin takımdaki Sage ve karşı takımdaki Reis çok güzel oynuyor demiş mesela.
birlikte onları kendi günahlarında biri bunu alabilir mi?
Evet.
Biri bunu alabilir mi?
Kanka A hamamdan girip hani köşeye duvar atınca köşeye spike kuruluyor ya.
Aynen.
Beş tane duvar atmadık mı? Dur ben ayarlayacağım onu, dur.
Duvar bariyer kuruldu.
Eee ne yapacağız?
Burası.
Ha Spike'ı nereye vuracağız?
Ben buraya spike
Spike kur.
Burası.
kuracağım.
Öldü bir.
Burası.
Kapat şurayı, kapat.
Mehmet?
Dikkat, dikkat, dikkat.
Harcadık ha.
Bana geliyor.
Kankam. Kankam. Küçük bir teknik hata oldu ya orada.
<laughs>
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya <laughs> Temel'e sormuşlar Mehmet.
Adamlar.
Bir İngiliz, bir Fransız, bir Alman, bir Çinli falan işte toplanmışlar bunlar Amerika'da. Bir de Temel. Ee, hepsi işte projelerini anlatıyormuş. Temel demiş biz demiş güneşe gideceğiz demiş. Ya herkes bir şokta. Hani çok sıcak orası, nasıl gideceksiniz? Temel hemen yapıştırmış cevaba. Gece gideceğiz demiş. Hani. Yayın açtın mı kanka?
Kankam daha kabloları geçemedim.
Kablo ayarlandı mı?
Ne oldu lan?
Hayır hayır daha bir şey yapamadım.
Ne alıyoruz?
Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Hı, direkt şunu
Biz niye kopyadayız?
Reyna, Reyna yazık çocuk çok şey yaptı.
<laughs>
Kıyamam.
Astra var.
Al al Reyna ya abi.
Doğru değil mi? Aa şey sayım.
Yaz.
Fatih neredesin? Fatih neredesin?
Astra yaz.
Kimsin sen? Bak. Al şunu.
Nasıl?
Güzel.
Memo'cum ben almadım yalnız.
Oo güzelmiş.
Başkası aldı.
Al.
Aa çok güzel. Kim aldı lan benim ghost'umu?
<laughs>
Yok uğraşamam.
Nasıl bir ghost attılar?
Sen mi aldın?
Ya benim ghost'um skinsiz mi?
Baby talking about let's go.
Oğlum B'de biriniz gidip duvar vurmamış ya.
Fatma ghost'unu çarptım, helal et ya.
Haram olsun, boğazımda kalsın.
Hiç yakıştıramadım.
Yayıncı.
Yardım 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 beyler.
Bu, bu yavaşlatmayı kim attı?
Oğlum buraya yardım ya.
Bu <laughs> yavaşlatmayı kim attı?
Ben hiçbir yere yavaşlatma atmadım henüz.
Ortada düşman görüldü. Yok edildi. Dolduruyorum.
Oğlum.
Can basın, can basın.
Dört kişi A'ya gidiyor. Bir kişi B'de kapışıyorum kardeşim ya.
B'de bariyer dolduruyorum.
Can basın, can basın, birbirinize can basın. Can basın bana, bana can basın.
Oğlum senin kendi canın yok mu?
Ya ben <laughs> bana can basın kardeşim, bana niye can basmıyor?
Öldü öldü. Herkes, herkesin, herkesin tuttuğu kendine Mahmut, can isteme.
Son otuz saniye.
Kusura bakma zaten.
Yakıştıramadım kanka. <laughs> Abi yayın var mı demiş. Yok kardeşim.
Oğlum sizin canınız acık muteist.
Yok, senin okun var mı? <laughs> Yarın yayın ne zaman demiş. Yarın kardeşim. <laughs> Gelmeyi unutma.
Ya, yarın sakın ayrılmayın. Ne zaman abi? Yarın.
<laughs> Yarın. <laughs>
Abi saat? Yarın.
Yarın. Yarın bütün gün yayındayım. Sadece öğlen beş saat ders çalışmam gerekiyor.
beş saat.
Geri kalanında da uyurum.
Evet bir saatin işte şey. Evet bir saatin şu an şuraya kadar.
Bu arada bugün de ders çalıştım ben. Kimseyi inandırmak zorunda değilim ama çalıştım yani.
Hakan <laughs> dokuzda yayın açtın. Ne ara çalıştın amına? on ikide de açtın bir daha.
Oğlum on ikide bitirdim. on yok onda mı on birde mi ne bitirdim.
Hay on ikide on ikide sen tekrar yayın açtın amına koyayım.
Ondan sonra dörtte açtım. dörtte açtım, dörtte. Aradaki dört saat üç saatte ders çalıştım, dört saatte.
altmış chamber.
Spike A'da düştü.
Ulan bu adam da benim arkamdan gelmiş.
Bir düşman kaldı. Yolumuza
Onların ikisi base'deydi Fato.
İşte uçamadı lan tekte.
B'ye geliyorlar.
Ben mi gidiyor lan?
Ayakta kalan son oyun.
Lan ateş ettim ama ya.
<laughs> Adam arkadan diyor. Ya abi ya.
Aa nasıl vurmadı? Güzel vurdu biraz.
Ciddiyetten o kadar koptuk ki oyunlarda da ciddi oynayamıyoruz.
Spike B'de düştü.
Lan böyle değildi bu ya. <laughs> Hiçbir şey yaramayan duvara attım ya.
Buraya yardım ihtiyacım var.
Bunun üstünde çıkıyor olması lazımdı ya.
Oğlum abi benim yanıma bir geleydiniz keşke ya.
Ya Mehmet
Babacım
Ama geleydin
Sage duvarı deniyor.
geleceğiz sana sorduk da.
be.
Neferlitürk YouTube. Canlı yayın. Bunu herkese yayın.
Üzerinde üç gün düşündüğüm espri.
Hmm, ciddi ciri ciri ciddi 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 ciddileşemiyoruz abi. Yazmış Mehzade. Ya oraya insan geçer mi?
Bir düşman kaldı.
Gir sayda gir. Tamam. Aa, kayıttaydım ben.
Sarmal bomba yolda.
Saldıranlar kazandı.
Güzel. Gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi Twitch kanalıma da gidip abone olabilirsiniz. Akşam gene yayındayız. Ben biraz eee, ders çalışayım. Hadi görüşürüz. Siz de gidin ders çalışın lan.